Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir il ve ilçemizden sesleniyoruz bugün sizlere. Muğla Marmaris'teyiz efendim. Marmaris bölgesinde çok yeni bir konsept getirmiş bir isimle tanıştıracağım bugün sizleri. Ferhat Bey ile beraberiz. Ferhat Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de burada hem sizlerin hem ekibinizin güler yüzlülüğüyle, misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk. Öncelikle burası ne zaman açıldı, neden burayı açtınız, maceranız nasıl başladı?
Burası Ağustos 22'de açıldı. Kapalıydı. Bir hayalim vardı Marmaris'e en güzel mekanı kazandırmak için ve diğer işletmelerimden kazandığım bütçeyle bu yola başvurdum. Keza güzel de bir mekan kazandırdım. Ette Kars'tan özel getirtiyoruz etlerimizi.
Şimdi Marmaris'e çok güzel bir mekan kazandırmışsınız. Bence hayalinizi gerçekleştirmişsiniz. Bence harika bir mimari düzeni var her şeyden önce ve emek verildiği çok belli. Şimdi etlerimize gelelim. Şimdi burası bir steakhouse. Burada birçok et ve et türevini tadabiliyorlar sizler de. Neleri yiyebilirler, neleri tadabilirler?
Öncelikle kuzular, kuzu kafesten tutun, diğer et ürünleri olmak üzere Kars, Balıkesir, bazen de kendi özel giderek seçtiğimiz İzmir'e gidiyoruz. Dediğim gibi tekrar Kars'a gidiyoruz. Oradan stoklayarak etlerimizi alıyoruz. Direnç dolabımızda beklettiğimiz etlerimiz var. Hepsini güzel bir sunumda masada tereyağının üzerinde dilimleyerek paylaşıyoruz müşterilerimize. Ateşli şovlar yapıyoruz. Keza etimizin de lezzetini bozmuyoruz. Müşterilerimiz de bundan çok memnun kalıyor.
Artık sosyal medyanın aslında güçlenmesiyle beraber artık hayatımız sosyal medya oldu. Tabii ki bu tarz böyle şovlar yapan, sunumları harika olan yerlere gittiğimizde hemen direkt storyler çekiyoruz ve sosyal medyalarımızda paylaşmaya başlıyoruz. Bunun için de özel mekanlar arıyoruz aslında. Siz onlardan bir tanesiniz ama etimizin lezzeti de ön planda geliyor yine. Peki kullandığımız etlerimizle beraber kullandığımız malzemelerimiz, ürünlerimiz hakkında neler söyleyebilirsiniz? Organik mesela tereyağları mı kullanıyorsunuz? Onlar da mı yerinden yöresinden geliyor?
Organik Muğla'da üretim yapan bir firmadan alıyoruz onu.
Sadece hemen hemen bize üretiyor diyebiliriz. Diğer bütün ürünler organik. Zaten eti steak olduğu için ekstra bir katkı maddeleri bulunmuyor içerisinde.
Peki buraya geldiklerinde sadece et mi tüketebilirler?
Sabahları çok özel bir kahvaltı sunumumuz var. Üzerinde çalışıp sunum yaptığımız müşterilerimiz var. Ayrıyeten tatlılarımız var. Katmer, havuç dilimi. Bir de ayrıyeten Maraş'ta olduğum için oradan da dondurmasıyla havuç dilimi arasında sunumlarımız gerçekleşiyor. Bu şekilde müşterilere etten sonra tatlı tavsiye ediyoruz.
Steakhouse'larda artık biraz daha hamburger konseptleri de görüyoruz. Mesela sizlerde özel tadabileceğimiz hamburgerlerimiz de var mı?
Tabii ki Queen Burger'imiz var özel olarak yaptığımız. Ondan sonra Asoda Burger'imiz var.
Tabii sizlerin de bildiği üzere bir Covid-19 sürecinden geçiyoruz. Bu süreçte ne gibi hijyen önlemleri aldık?
İlk öncelikle genel kurallara uyuyoruz. Kapıda müşterilerimiz girdiğinde ateşleri ölçülüyor. El dezenfekteleri kullanılıyor. Masa ölçülerimiz tam. Masalarımızda dezenfektelerimiz var. Ayrıyeten de masalarımız yine dezenfekteyle siliniyor. Haftada bir de ilaçlanmalarımız gerçekleşiyor. Bu şekilde personellerimiz de her gün girişte ateşleri ölçülüyor. Maskeli ve eldivenli olarak çalıştırmaya devam ediyoruz.
Genelgeye uygun olan bütün hijyen önlemlerini almışsınız aslında ama sizlerin ekstra uygulamış olduğu hijyen önlemleri de var burada. Yine misafirlerimiz kalktığında ya da yeni bir misafirimiz geldiğinde bizler de masaya oturduğumuzda aynı şey yapıldı çünkü. Direkt dezenfektanlarla masalarımız siliniyor. Peki burada akşam aynı zamanda bir sahnemiz var. Aşağıda neler oluyor?
Aşağıda çok güzel şu aralar dediğimiz gibi pandemi sürecinde olduğum için akustik sahne yapıyoruz. Daha önce canlı bir sahnemiz vardı. Pop, arabesk gibi gece. Şu an sadece akustik gecelerinden oluşan canlı sahnelerimiz var. Bu şekilde müşterilerimizi ağırlıyoruz.
Akustik alanında direkt eğlence olarak aslında aşağıyı tercih ediyorlar ya da yukarıda yemeklerini yerken aşağıdaki müziğe eşlik edebiliyorlar, onu dinleyebiliyorlar. Aynı zamanda da sizin lokasyonunuz çok güzel aslında. Direkt yat limanının içinde bir yat havası veriyor burası.
Evet, üç tarafımız denizlerle Kaplı bir ada şeklindeyiz. Yemekleri yedik. Bu konsepte hiçbir mekan yok. Yemeğini ye, eğlencene devam et. Sanki hani evet ağır bir yemek yediysen, kilo aldığını düşünüyorsan aşağıda oynayarak eritebilirsin kilonu aslında.
Burası aslında en başta Ferhat Bey röportajımızın başında söylemişti ya efendim. Ben Marmaris bölgesinin en iyi mekanı açma hayalim vardı. Bence bunu gerçekleştirmiş. Çünkü dediğim gibi bu bölgede karşılaşabileceğiniz aynı konsepte farklı bir mekan yok. Her şeyden önce denizle iç içesiniz. Dediği gibi yemeğinizi burada harika yemekler, lezzetler tatıp aşağıya inip eğlencenizle de gecenizi tamamlayabilirsiniz. Kaç kişilik kapasitemiz var burada?
Bura restoran olarak 160-150 kişilik bir kapasitemiz var. Aşağı katta eğlence salonu, eğlence sahnemizde 300 kişilik kapasitemiz var. Totalde 450 kişi falan.
Şimdi bizleri ekran başında Türkiye'den ve Avrupa'dan birçok izleyen izleyicimiz var. Marmaris bölgesi biraz daha yazlık belde olarak bilindiği için şunu sizlerle birlikte düzeltelim. Kış aylarında da yine açıksınız değil mi burada?
Kış aylarında açığız. Hatta kış aylarında özel ünlülerimiz davetimizde geliyor. Konserler veriyoruz. O şekilde devam ediyoruz.
Yani burada ünlülerimizle beraber sahnelerimiz de oluyor. Marmaris bölgesine gerçekten harika bir yer kazandırmışsınız. Bundan sonrası için yapmayı hedefledikleriniz nedir burayla alakalı?
Hayalimi aslında gerçekleştirdim. İlk başta söylediğim gibi Marmaris'in en güzel mekanını kazandırmak için bu yola çıkmıştım ve kazandırdım. Bu zinciri daha çok illere de yaymak istiyorum.
Belki franchise teklifi düşünen ekran başında izleyicilerimiz, yatırımcılarımız vardır. Belki onların da dikkatini çekecektir bu konsept ve sizlerle iletişime geçecektir. Franchise tekliflerine açık olduğumuzu söyleyebilir miyiz buradan?
Tabii ki bekliyoruz.
Buradan da yatırımcılarımıza seslenmiş olduk efendim. Tabii sizler kadar, şimdi sizler çok güler yüzlü bir işletmecisiniz. Ama aynı zamanda ben ekibinizi de sizlerden dinlemek istiyorum. Kaç kişilik bir kadronuz var?
Şu an 10 kişilik kadrom var. Çift vardiya çalışıyorlar. Mutfak ekibi hariç onlarla beraber 13 kişilik ekibim oluyor.
Onlar da alanında uzman isimler değil mi? Mutfaktaki isimler özellikle.
Tabii tabii. Bir tane ustabaşım var. Yani aşçıbaşımız. Uluslararası aşçılık belgeleri falan var. Dubai olsun, Avrupa'nın birkaç ili olsun. Oralardan beraberindeki buraya transfer ettik. İş teklifimizi kabul etti. Keza yardımcısı da öyle.
Yani sizler kadar aslında ekibiniz de profesyonel, alanında uzman isimler. Peki sizlere ulaşmak istediklerinde Ferhat Bey nasıl ulaşabiliyorlar?
Aslında o kadar zor değil. Her sayfamızdan telefon numarasını aradıklarında personelimiz bakıyor.
Hem sosyal platformlardan hem arama motorları üzerinden marka adınızı yazdığında bütün platformlardan hem size ulaşabilir hem işletmeniz hakkında daha detaylı bilgi alabilirler. Evet. Ben kıymetli sohbetiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Ekran başındaki izleyicilerimize sizin son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyelim ve röportajımızı sonlandıralım.
Hepinizi buraya bekliyoruz. Marmaris'in ve doğanın içinde size yemek sunumu yapmak istiyoruz.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyor ve ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim Marmaris bölgesine geldiğinizde Marmaris ruhunu yaşayabileceğiniz bir yerden seslenmiştim bugün sizlere. Ferhat Bey ile sizlerin ve benim merak ettiğim soruların cevaplarını aldık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.